Dostlar merhaba. Herkes bu videonun nereden geldiğini, bunun bir mod mu olduğunu, A P K mı olduğunu vesaire sormuşlar. Bu bir mod değil, bir A P K değil. Ben içerik üreticisi olduğum için bana sunulan bir fırsat, sizlere oyunun nasıl geliştiğiyle ilgili şeyler anlatmam gerektiğiyle ilgili bir <laughs> video serisi olacak daha doğrusu. Ama tabii ki de içinden girip eğleneceğiz, istediğimizi yapacağız. Şimdi ben bir takım, bir e, ölümlü takım kurmak istiyordum. Krisk'le, Valkür'le böyle hani eskilerin çok kullandığı dörde üçlük takımlar falan oluyor ya geneller, genelde böyle hani karşı saldırılı vesaire, hasar vermeli, zehirlemeyle vurmalı, hayatta kalmaya çalışılan takımlar kurmaya çalışıyordum ve takımları çizerken aklıma, aklıma değil de gözüme şey çarptı. Bakın bir soyunma, soyunma şeyi bile yok. Soyunma odası bile yok. Yani ben bu zamanlarda oynamıyordum. Oyuna soyunma odası bile yokmuş bu zamanlarda. Yani insanlar e, tamamıyla deneyip görerek hareket ediyorlarmış durumları tamamen. Yani gerçekten zor bu şekillerde bir şeyler yapmak. E, bu şekilde bir kadro oluşturmak, bir takım oluşturmak gerçekten insanı zorlayan bir olay. Yani bakalım nasıl gidecek. İlk başta Clan Boss'tan başlamak istiyorum. Ama yani görüyorsunuz eşyalarımız da çok iyi değil. Hali hazırda elimizden geldiğince iyi bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hepinizi videonun ilerleyen saatlerinde, ilerleyen zamanlarında bekliyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdilik Krisk'i böyle giy- giydirdim. iki yüz on bir hız, dört altı yüz defans, elli beş K can. E, maalesef düzgün bir e, eşyamız yok ama ilerleyen zamanlarda ben bunda birazcık hız seti için ejderha dönerim diye düşünüyorum. Gelin hep beraber Valkür'e geçelim. Hızlıca Valkür'ü de böyle giydirdim. yüz doksan iki hız, yani tabii ki de birazcık şeyden yavaş olması lazım. Krisk'ten kafamda öyle planladım takımı. Krisk'ten bir tık yavaş ama takımdaki de en hızlı ikinci karakter olarak. Çünkü Krisk hız buff'ı verdiği için problem olabilir. Şu anda bilmiyorum, bakalım. Ya birazcık da isabete ihtiyacım var Krisk'te. Çünkü atak azaltma ve defans azaltmayı verebiliyor olması lazım. Maalesef yapamadık onu. Ya belki şuradan isabet alabiliriz dedim. İsabet de almışız. Belki zırhı isabet yapabilirim. Yani yüzde altmış defansı yok sayabiliriz. dört altı yüz defans zaten oldukça fazla. Ee, nasıl yapabiliriz? Gelin bir bakalım. Yani bir şey olmadığı için, deneme yeri olmadığı için veya filtreleme olmadığı için gerçekten oyunu şu denli oynamak biraz zor. Ama idare ediyoruz. Şimdi bir tane de bize yüzde de böyle de, yani defansımızı ve hızımızı daha iyi arttıracak bir şey lazım. Yani hızımızı iyi arttırıyor. İsabetimizi de iyi arttırıyor. Yani olabilir. Gelin böyle bakalım. Aynen. Hem Çünkü biliyorsunuz yani de defansımız çok azaldı ama önemli değil o kadar fazla. Çünkü dört iki yüzden dört üç yüzden sonra önemli değil. Ee, bir de şey aldım buna. Yani ustalıkları bu şekilde. Yani şu an tamamen deneme üzerine ilerliyorum. Çünkü nasıl ilerleyeceğine dair bir fikrim yok. Daha önce hiç böyle bir takım <laughs> kurmadım. Benim için de eğlenceli oluyor şu anda yaptığım işler. Şimdi üç tane farklı karakterler almam lazım. Bunlar belki buff uzatan karakterler olabilirler. Müttefik koruyan karakterimiz zaten var. Yani şu an önemli olan bize zehirci lazım. Çünkü düzgün hasarları verebilecek bir kadrom yok. Yani iyi bir zehirci tabii ki de o da Dracomorph olacak muhtemelen. Yanına da bir iki karakter daha alacağım. Belki Düşes alabilirim atak arttırma için. Belki arayıcı alabilirim. Yani şu anda tek D P S ile ilerlemek de çok akıl kârı olmayabilir. Belki Doom Priest alabiliriz ama emin değilim o konuda. Draco'yu ayarlayayım. Sonrasına bakalım hep beraber. Evet, Draco'yu da ayarladım. Onun da ustalığını bu şekilde yaptım. Ee, şuna vermiyorum özellikle daha fazla hızlı olmasın diye. Ya belki hızını azaltıp bir şey yapabilirim. Yüzde bir ayakkabı bulabilirim bir ihtimal ama o da kırk beş hız azalır. Çok az gider. Ve aklıma da şey geldi bu arada. Lanakis kullanabilirim. Fahrekin aradım. Fahrekin daha yokmuş oyunun <laughs> şu aşamasında. Çünkü kritik oranını fullleyemedim. <laughs> Yani yüzde seksen birde kaldı. Dedim hani bir yüzde otuz oranlı bir karakter falan kullansam nasıl olur diye. E, Fahrekin aradım. Başta Fahrekin yoktu. O yüzden Lanakis kullanacağım. Lanakis'in yanında da Whisper kullanacağım. Fısıltı. Bu, beş, bu beşliği kullanmayı planlıyorum. Yani bakalım nasıl olacak. Yani şu an tamamen deneme yanılma ile ilerleyeceğiz. Evet, Whisper'da böyle yaptım. Umarım iyi olur. <laughs> Çok bir şey beklemiyorum Whisper'dan gerçekten. Ee, acaba bu klandan artı bonus alma gibi bir olay falan var. Onun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yani önceden klandan bonus mu alınıyordu, ne oluyordu bilmiyorum. Arenadan bir bonus alınıyor mu? Galiba arenadan bonus alınmıyor. Şimdi bunlara da saldıracağız, edeceğiz. Bakalım nasıl gidecek. Hegemon yani bizi mahveder, öyle söyleyeyim. Tek atar. Bu seviyede çok kuvvetli ama bizim ilk işimiz Clan Boss. Gelin Clan Boss'ta bir ön ayarlama da yapamıyoruz. Bu çok saçmaymış. Aa, alıp bakın bunları yerleştiremiyorum da böyle. Bunu, bunu ortaya koymak zorundayım. Çok ilginç. Yani sırasıyla yerleştirmem gerekiyor. Oyun nerelerden nerelere gelmiş diyebiliriz belki de. Yani çok <laughs> iyi değil şu zamanlar benim gözümde. Ee, Whisper, Lanakis ve Valkür.
Lanakis ve Valkür. Çok zor. Valkür'ü buldum. Lanakis'in rengi neydi acaba? Evet, onu da buldum. Gelin bir bakalım. Ne, <laughs> ne kadar vuracağız? Bu normal tabii ki buraya yani muhtemelen iyi vururuz. Ama emin değilim. Otomatiğe bırakabilirim. Çok önemli değil. Yani çok tabii bu zamanlara göre oyunun şu aşamasına göre çok güçlü bir takımımız var. Ama zaten şeyin de mantığı bu değil midir bir yerde? Test server'ının da mantığı bu. Ben oyunun seslerini biraz azaltayım. Sanki fazla gibi. Böyle bir tık azalttım. Umarım sizlere benim sesim net geliyordur. Atak azaltma verebildik. Defans azaltma verebiliyoruz. Hepsini aynı anda verebiliyoruz. Zayıflatmayı da verebiliyoruz. Ekstra turlar alıyor. Whisper yani birazcık geç keşfedilmiş bir karakter. Ben yeteneklerini okudum. Aynı. Lanakis'in yetenekleri aynı. Draco'nun. Ya buradaki beşlinin hepsinin şu anda da oyunda yeri var. Ve o zamanlarda yani şu anda oyunda yeri varsa bunca karakterden sonra farklı bir durum ya o zaman. Çünkü şu anda oyunda bir sürü karakter eklendi. Yeni o oldu, bu oldu. Ne kadar vurdum göremiyorum bu arada. Konuşurken aklıma geldi ama neyse. Demek istediğim şey şu. Yani şu anda oyuna o kadar fazla şey eklendi ki, o kadar fazla karakter, o bu şu. Onlara rağmen bu karakterler hala oyunda belli aşamalarda kullanılıyorlar. Yani Lanakis bundan üç ay önceye kadar Hydra'da kullanılıyordu. Frisk hala oyunun en iyi karakterler arasında. Valkür hala oyunun bence en iyi karakterler arasında. Ateş Şövalyesi'ni bana getiren karakter. Isıltı oyunun en iyi epikleri arasında top ondadır muhtemelen. Çünkü böyle bir hasar yok. Draco top beşte Clan Boss'ta. Yani işin özünde bu karakterler zaten hala hazırda çok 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 iyi. Boss'u keselim. Biz şu an normal tek başımıza kesiyoruz. Kaçıncı turdayız, ne oluyor, ne bitiyor bunları yazmıyor. Oyunun birazcık miladi bölümlerindeyiz. Yani resmen milattan önce şu an buralar. Whisper çok ekstradan tur alıyor. Bu birazcık can sıkıcı. Evet, bu sersemi yersin o ekstradan tur alırsan öyle. Valkür'ün kalkanının süresi acaba beş tur gibi bir olay. Valkür'ün kalkanı nerf mi yedi? Çünkü bu kadar değildi sanki Val- Valkür'ün kalkanının turu. Onu bana yazarsanız sevinirim. beş turu şeyle veriyor. Ee, ustalığıyla beraber artı beş veriyor. Ama dört müydü sanki? üç değil mi ya Valkür'ün? üç dört tur olabiliyor. Ben yanlış hatırlıyor da olabilirim tabii. İnsanlık hali ama genelde kendi kullandığım karakterleri çok unutmam. O yüzden muhtemelen nerf yemiş Valkür. Yani üç buçuk dakika gibi bir sürede normali kestik tek başımıza. <laughs> Kimse vurmamış. Tabii bizim buraları kesmemiz güzel olabilir. Diğer content creator'lara da yardımcı olmuş oluruz. Muhtemelen hepsini teker teker kesip ilerleyeceğim. Ee, şu an buralarda konuşuyorum. Buradan ilerlerinde normali, normali geçtikten sonra zorda, yani zorlanana kadar daha doğrusu hızlandırarak sizlere göstereceğim kadroyu. Evet, Whisper'ın vurduğu hasar yedi nokta dört aynı. Çok ekstra tur aldı tabii. Bir de karşı taraf daha az tur aldığı için Dracomorph da az vurdu.
Güzel. Ha, direkt sandığı alabiliyorum ha. He, önceden böyle bir bug varmış. Direkt sandığı alabiliyordun. Şeyleri değiştirip değiştirip duruyorlarmış. Adı nedir? Bir dakika. Zorluklar altı tane mi? Total altı tane değil mi? Ee, önceden böyle hızlıca hemen aldığından dolayı şeyleri değiştirip klanları değiştirip toplam dört tane beş tane ultra kabus sandığı alınıyormuş önceden de. Burada belki Lanakis yerine başka bir adam alınabilir ama Lanakis bize kritik oran da veriyor, karşı saldırı da veriyor, şey buff'ları uzatma da veriyor, atak arttırma da veriyor. Yani daha ne olsun. Bu ikili zaten yani Chris kartı Valkyrie olan, hatta Chris kartı Valkyrie geç, ya Chris'ki ya Valkyrie olan, yani bu devirde bence çok büyük artısı var. Hegemony olan çok büyük artısı var. Tormini olan çok büyük artısı var. Warlord falan tabii ki de belli bir yere sahip ama yani şu anda Warlord'u ben dizsem ne olacak ki? Adam Hegemon'la beraber tek atacak bana. Yani ne kadar hızlı olursam olayım. O yüzden bir denemek istiyorum tabii arenada da. Yine de hadi bakalım devam edelim. Mortu mesela. Mortu o zamanlarda ne kadar kötü bir karakterdir ama taşları geldikten sonra oyunun en iyi karakterlerin arasına giriyor yani. Evet. Tamam. Ben artık buralardan sonrakilerini hızlandırayım. Sizlere arkaya bir şarkı vereyim. İyi seyirler diliyorum.
Evet, e, Stage ikiyi de yendik. Yani zoru. E, ben bu arada şeyi hatırlıyorum. İlk defa şeyin öldüğünü gördüm. Clan Boss'un öldüğünü gördüm. Böyle hani bayağı yatıp düştü öldü yani. Daha öncesinde de böyle miydi? Yani hatırlayamıyorum ama şimdi ödülleri sandıklarını göremiyoruz tabii, yani ne veriyor ama bu Clan Boss ne kadar hızlı dönüyor? Şey, onu anlayamadım. Bir gireyim, vurayım, hemen geri çıkacağım. Ne kadar sürede döndüğünü anlayamadım hiç. Tamam, savaşı bitir diyelim bir. Geç. Bu beş dakikada bir geliyor Clan Boss sandığı. Yani herkes vura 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 bir sürü sandık alabilir. beş dakikada bir geliyor. <laughs> Ya sen buna yüz yani yüz k bile vursan bir şekilde bunun sandıklarını alacaksın. Eskiden çok garipmiş. <laughs> Oyun eskiden çok kolaymış falan diyormuşum bu yüzden. Ya bu aşamalarda yani her halükarda dene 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 beş dakikada bir geliyor zaten bu. on dakikada iki tane K atıyorsun. Hızlı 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 hızlı. Ve olabildiğince fazla sandık alabilirsin yani. Her yerden sandık alırsın. Yüzlerce sandık alabilirsin yani. Bu şekilde. Hayal edin şunu. Direkt vurduğunuz gibi yani direkt vurduğunuz gibi sandık alabiliyorsunuz. Vurduğunuz gibi sandık aldığınızdan dolayı buraya vurdunuz. Bu klanda bunu açtınız. Sonra dönüp başka bir klan oluşturuyorsunuz. Orada sandığınızı alıyorsunuz. Sonra dönüp başka bir klan oluşturup orada sandığınızı alıyorsunuz. Bu hile gibi bir şey yani. Sonsuz sandık alabilirsin buradan. Sonsuz ultra kabus sandığı alabildiğimiz senaryo saçmaymış gerçekten. Bunu düzenlemeleri iyi olmuş ya.
Ya belki hala böyle olabilir. Hani istediğimiz kadar alabiliriz atıyorum ama beş K'de bir, dört saatte bir yenilensin. Diyorum, günde iki sandık almak yerine dört alabilelim, beş alabilelim. En azından biraz daha fazla sandık alabiliriz belki ama yani o da çok oyunu belli bir aşamaya getirir bizim için. Ama yani hala şu ödüllerin aynı olması, atıyorum günlük giriş ödüllerinin aynı olması, pazarın aynı olması, mücadelenin aynı olması, görevlerin aynı olması. Hadi ileri seviye görevler yok. Onlar yeni eklenmiş ama hani şuraların hala aynı olması güzel değil o kadar. Artık yenilenebilir. Farklı şeyler eklenebilir. Ama düşünüp baktığımız zaman gelişim de çok fazla. Ön tanımlı savaşlar vesaire, hani şuradan ön ayarlamalar yapıp şunu öncelik atadığımız, bunu öncelik atadığımız savaşlar gerçekten önemli. Genel olarak oyun belli bir aşamaya doğru gelişmiş. Diyorum rütbe yükselt derken ya da içkim hiç yok. Keşke azıcık içkim olsaydı. Bakın burada sıralama yok yani. En aşağı inmemiz lazım. Sonrasında hadi şurada var mı elimizde avucumuzda karakter yeni çıkanlardan? Evet bakın burada sıralama yok. İçkiler tek tek, içkiler böyle tek basıp tız diye arttıramıyoruz istediğimiz gibi. Güzel olaylar olmuş, gelişmiş. Lakin e, bazı olaylar da hala aynı. Yani dört yıllık, beş yıllık olaylar. Belki onlar gelişebilir. Bu takımın daha fazlasını görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben herhalde kendim kendim oynayıp ilerleteceğim. Whisper'ın performansı gerçekten güzel ama ekstradan tur aldığı için ölebiliyor. Belki buraya Whisper yerine bir karakter girebilirim. Onun kim olduğunu da inanın şey yapamadım. Tahayyül edemedim. Belki Zavi olabilir yani güzel bir zehirci ama zehirdense bize bam bam vuran bir karakter lazım. Maalesef ninja yok. Toprak büyücüsü var mı şu an bu oyunda? Toprak büyücüsü diye bir karakter geldi mi? Toprak büyücüsü de yok. Yani kimi koysam, kimi etsem analiz edemedim. Belki Tumlord olabilir ama yani o da belli başlı şekillerde kötü. Belki vezir olabilir ama yeterli hasarı verebiliyoruz zaten. Yeterli zehir verebiliyoruz. Hortlak'ta belki maşaret olabilir ama yine hayatta tutması zor. Ve ya buradan hız arttırma, hız arttırma ve oran arttırma veriyor. Ha, oran arttır yazıyor ama damage arttırma normalde. İyi, bazı şeyleri değiştirmişler en azından. Bana gerek kalmamış. Bu Elheim'i denemek istiyordum. Maalesef deneyemedim. Yani kim kullanılabilir? Ben size şöyle açayım. Siz durdurup bakıp şunu kullanabilirsin diyebilirsiniz. Veya e, kendi bildiğiniz vardır bu zamandan kalan. Onu bana söyleyebilirsiniz. Çünkü eski izleyicilerim de var bu oyunu oynayan. Böyle hepsini teker teker açayım sizlere. İnsan yenli komp yapmadık mı? Turvold olabilir ama o da ekstra tur alıyor.
Aa, Venüs Cupidus yapabiliriz belki. Belanor. Belanor da olabilir. Ama zaten var A iki. Belanor olmayabilir. Evet, ben böyle gösterdim. Sizler bana söyleyin hangisini kullanmam gerektiğini. Belki Septimus olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz, videoda eğlendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da bana istek videoları belirtebilirsiniz. Bu hesap bizim oyuncağımız. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.